Efendim tabii ki Türkiye'de bulunduğumuz süre zarfında artık Türkçeyi Türkler gibi konuşmaya başladık. Olmuş mu Türkçemiz? Olmuş mu abi?
Olmuş.
Ve tabii ki bizim Yunanistan'ın baklavasını çalan şehir Gaziantep demiştik. Geldik. Bakalım onlara soracağız. Biz Türkçemizi biraz düzelttik ama merhabalar.
Merhabalar efendim.
Türkçemiz sanırım artık oldu.
Olur inşallah. Oluyor.
Aylardır Türkiye'deyiz.
Evet.
Türkçemiz sanırım şu anda rahat konuşabiliyoruz.
Tabii tabii tabii.
İyi mi böyle abi?
İyi.
Şimdi Yunanistan'ın bizim baklavamızı siz Türkler nasıl söylersiniz siz Türkler sahip çıktınız.
Evet.
Aslı kimdir? Baklava kimindir?
Baklava Gaziantep'in baklavasıdır. Yani aslı ta Güllüoğlu'ndan belli gelir. Burhan İnal'dan belli gelir. Çağdaş'tan belli, Fıstıkoğlu'ndan belli gelir.
Ama bizim orada büyükler, dedeler,
Bir saniye, kim sahip çıktı?
Türkler sahip çıktı.
Ne alakası var canım? Ne alakası var?
Bizim büyükler,
Kim diyor? Siz tarihimizi okudunuz mu?
şimdi biz şöyle bakın biz Türkçeyi öğrendik.
Siz tarihimizi okudunuz mu? Bir saniye, siz tarihimizi okudunuz mu? Bak bugün Gaziantep'te baklavanın merkezinde diyorsunuz ki Yunanistan baklavayı çaldınız. Siz baklavaya sahip çıkıyorsunuz diyor. Böyle bir şey olmaz. Siz geçmişimizi, tarihimizi okuyun, ondan sonra sahip çıkın.
Türkler nasıl söyler kameraman Veysel?
Nasıl söyler?
Siz Türklerde nasıl söylerler? Sizin mi yani?
Bizim tabii Türkleri.
Tarihten belli Türklerin bu.
Hayır, neden sırıtıyorsunuz? Yani ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Abicim biz Adıyaman Asu TV'yiz. Tabii ki Gaziantep'in, tabii ki Türklerindir baklava. Gaziantep'indir. Antep'te Antep'indir. Buyurun.
Ya bırak arkadaş ya, burada geldim yaka paça olacağız seninle ya. <laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Buyurun bir şeyler ikram edelim.
Şimdi Gaziantep tabii ki denilince Gaziantep yemek kültürüyle çok iyi bilinir ama baklavası özellikle Antep fıstığı ve tabii ki Gaziantep'in kendine has güzellikleri var.
Evet. Yani Güneydoğu. Apayrı. Tabii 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 tabii. Yani.
Biz de abim burada durunca dedik böyle bir makara yapalım.
Evet. İyi, canın sağ olsun.
Az kalsın dayak yiyecektik.
Yok bak, dayak yeme değil, o kadar terbiyesizlik yapmayız ama hakaret sayıyoruz.
Estağfurullah.
Yani sizin söylediğiniz yok Yunanistan'dan geldik. Bize göre hakaret.
Hani siz Türkler nasıldı? Abi yani kurban olayım. <laughs> Hemen hiç Yunanlara benziyor muyuz ya?
Benzemiyorsun da yok, alıştırdın bizi yani, empoze ettin, yok Türkçeyi öğrendik falan. Memnun.
Görüş.